Benim de mesela Trabzonspor'da en sevdiğim şey şu. Trabzonspor bunu hani diyelim ki çalışıyor antrenmanda, sahada atıyor. Mesela Muçi'nin Aralık ayının golü oldu bu arada.
Evet.
Trabzonspor'u da kutlayalım. <chuckles> Değil mi? Onu da
Son 5 ayda 5 Trabzonspor golü gerçekten göze ve kulağa hoş geliyor yani. <laughs>
Bütün hepsini sildi süpürdü. İlk yarının en güzel gollerini sadece Trabzonspor attı. Ben beklemiyordum, vermez diyorlar uyuyordum.
Beraber izledik biliyorsun. Muçi'nin golünü de beraber izledik.
Aynen. Ne goldü ama ya hakikaten.
<laughs> Evet, inanılmaz.
Müthişti. Son gol de şey yani birincisi Zubkov topu bildiğin adamın ayağına doğru kesiyor ve dibine vuruyor topun. Müthiş. Zubkov'un da vuruşu müthiş. Aynı zamanda bu bir çalışılmış bir şey tabii. Arkaya atıyor ki defans zaten Zubkov'a baktığı için şöyle bir dönüyorlar. Aa, top Muçi'ye gitmiş. Aa, bacak arasından geçiyor bir de hani.
Çok kısmetli bir goldü bir de. İki kişinin bacak arasından geçip gol olmasa gerçekten. <laughs>
Kaç tane direk oluyor? 2 bacak, 2 bacak, bir de kale direkleri falan. Böyle 3 tane direk arası diyelim.
Evet.
Müthiş.